Hepinizin bildiği gibi ilimiz bilim, sanayi ve teknoloji üssü. Diğer taraftan inovasyonun ve bilişimin başkenti ve Türkiye'nin dünya ile yarışan yüzü. Bu yönüyle her birimizin gurur duyması gereken bir şehirde çalışıyor, eğitim alıyor ve ülkemize hizmet ediyoruz. Sevgili gençler, değerli konuklar, biz bu ülkeyi dünya ile yarışan en yüksek teknolojiye sahip bir ülke haline getirmeye kararlıyız. Nitekim son yirmi yılda ülkemizdeki gelişmelere baktığımızda fevkalade ilerlediğimizi, bugün savunma sanayi başta olmak üzere çok önemli mesafeler aldığımızı net bir şekilde söyleyebilirim. Öncelikle sizleri yetiştiren anne babalarınıza, öğretmenlerinize ve bu imkanları sağlayan çok kıymetli yönetim kurulu başkanımıza, okulumuza, herkese çok teşekkür ediyorum. Ülkeye sevdalı, insan sevgisiyle bezenmiş bir nesil hepimizin elbette kurtuluş reçetesidir. Bu duygu ve düşüncelerle yarışmaya katılan, dereceye girsin girmesin, buna emek veren her bir gencimizi gönülden tebrik ediyorum, kutluyorum. Hepinizi sevgiyle ve saygıyla selamlıyorum.